Merhaba arkadaşlar, ben yine sizlerleyim. Size bir şey göstereceğim. O da çok önemli. Birazdan göstereyim. Belki bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Gözlük. Gözlük yani. Gözlük gözlük. Şu takı takı belki kamerası falan. Bakın arkadaşlar. Sizi şu an görüyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle olanlar var. Bebek. Bakın nasıl bir uygulama artık. Arkadaşlar beni abone olun, tamam mı YouTube kanalıma? Evet. Bize mi geldi arkadaşlar bu arada? Belki bana sizler e, arkadaşlar belki benim videomu beğenmezsiniz ama ben yani videomuzu ben bazen ama bakın Davut da geldi. Bakın. Bak gelir misin? Aa, arkadaşlar belki ben size göstereyim. Tamam. Arkadaşlar biz yarın Davut'la hmm, nerede? Yerde lama oynayacağız. Oynayacağız.
Tamam.
Davut zaten tamam diyor. Bakın.
Oh my God.
Yama yama yama. Arkadaşlar çok tatlı olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bakın. O da iyi ki doğdun yani.
Hadi hadi hadi.
Öyle ben. Siz arkadaşlar ben neden hiç video yapamadım? Neden sormayın. Hmm, belki biz yengemlere gittik arkadaşlar. Ee, şey yaptık arkadaşlar. Burada internet yoktu ya, onun için yapamadım. Ben şu an internete açıyorum. Bazıları telefonu iPhone on bir falan, on bir, on bir falan. Ay. Ah! Arkadaşlar çok kötü düştüm. Size göstermedim ya. Bacağım sıkıntı. Arkadaşlar nasıl düştüm bilmiyorum ki. Nasıl korktum.
Niye korkuyor?
Ama bak bacağım gitti ya.
Ben onu söyledim.
Arkadaşlar size yiyecek bir şey gösterebilir miyim?
Ama o şey var ya, onu bir şey ya.
Böyle.
Hadi söyleyeyim, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir şey.
Söyleyeyim arkadaşlar.
Hadi.
Böyle.
Telefonun doğduğunda bende.
Artık babamın telefonu için arkadaşlar ben e, ben hep böyle yapıyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatayım. Ee, öbür videoyu çekebilir miyim? Çünkü e, çok az şarjım de bitecek anda ya arkadaşlar. Şarjı kırk üç ya. Belki ben bu videoda abone olun, sonra ben e, açıklamaya bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü bu videoyu hiçbir şey yapmadım. Yani bu videoda size bir şey göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar, bakın. Görüşürüz.